CHP Genel Başkanı Özgür Özel bugün bir açıklama yaptı. Açıklaması Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ile ilgili. Diyor ki iki forvet var diyor takımımızda. Biri Mansur Yavaş, biri Ekrem İmamoğlu. Bu iki belediye başkanımız çok çalışacaklar. 5 yılda güzel işler yapacaklar. Ve bu iki arkadaşımızdan birisi de diyor 2028 yılında Cumhurbaşkanı adayımız olacak diyor. Yani Özgür Özel'in gönlündeki adaylardan birisi Ekrem İmamoğlu, diğeri ise Mansur Yavaş. Keşke Özgür Özel'in gönlündeki aday geçtiğimiz yılda Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu olsaydı. Kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması için canla başla çalıştı. Hatta kurultaydaki son konuşmasında gözyaşı bile döktü. Bugün ise Özgür Özel'in aklı başına gelmiş. Ama diyor ki ya Ekrem İmamoğlu ya Mansur Yavaş olacak diyor. Ola ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu. Ankara'da Turgut Altınok'un aldığı oy oranı kadar fark atmış Mansur Yavaş ne yapacak? Belediye başkanı olarak mı yoluna devam edecek? Veya adama gel Cumhurbaşkanı yardımcısı ol mu diyeceksiniz? Veya adama gel seni İçişleri Bakanı yapalım mı diyeceksiniz? Bugün seçimi kazanabilecek potansiyel adaylar arasında en güçlü isim Mansur Yavaş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına ise böyle bir durumda o zaman Ekrem İmamoğlu'nun geçmesi gerekir. Madem parlamenter sistem vaadinde bulunuyor CHP, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu da başbakan olmalıdır. Çünkü bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal lideri kim ne derse desin Ekrem İmamoğlu olmuştur. Özgür Özel değildir. Bu başarının arkasındaki isim de zaten Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tır. Zaten bu adamlar arkasına böyle bir rüzgar aldığı için birçok İstanbul'un ilçesinde zaten birçok belediye seçimleri de kazanılmış oldu. Kaldı ki 2028 yılında AK Parti'nin adayı da büyük önem taşıyor. Ekrem İmamoğlu'nun Mansur Yavaş'ın karşısına öyle bir aday çıkarırlar ki belki de o aday yeniden Refah Partisi adayının bile gerisinde kalabilir. Böyle bir durumda işte Mansur Yavaş gibi güçlü bir adayla Cumhuriyet Halk Partisi bu sefer seçimi kazanabilir. Aslında geçen sene kazanacaklardı da Kılıçdaroğlu'nun inadı yüzünden seçimi kaybettiler. Bugün ne demek istediğimizi de zaten 31 Mart yerel seçimlerinin ardından herkes anlamış oldu. Seçimin Kılıçdaroğlu eliyle nasıl AK Parti'ye teslim edildiğini hepsi görmüş oldu. Kılıçdaroğlu'nun peşinden giden herkes.